Eğer gerçekten bir hayaliniz, bir hedefiniz varsa yürüdüğünüz yol, çektiğiniz çile asla size zor gelmez diye videoya başlıyorum. Neden? Kendimden biliyorum. Şimdi bu benim 3. hazırlanışım oluyor. Birinci yıl 12. sınıftım zaten, hazırlanmadım. Yani nasıl desem, pek takmadım. Öyle yalap şap bir şeyler yapmaya çalıştım, ettim. İkinci yıl zaten ikinci yıl video falan çekiyordum. YouTube kanalım vardı. İkinci yıl çalıştım. Olmadı. Yani oldu ama istediğim yer olmadı. İstediğim yer olmadı. Şimdi üçüncü yıla girmeye başladık. Üçüncü yıla yavaş yavaş çalışmaya başladım. Önce bir düşündüm. Bir liste yaptım böyle. Benim yaptığım hatalar neydi? Bir öz eleştiri yaptım kendime. Böyle bir sıraladım. Dedim ki bunun da hem videosunu çekeyim dedim. Hem belki aranızda bunları yapacak vardır dedim. Yapmasın dedim. <laughs> Kendim bir tecrübe ettim çünkü bunu. Evet. Videoya girecek olursak mesela bir numaraya ne yazmışım? Kendini bir odaya hapsetmek. Bu mezun yılı için. 12. sınıflar için değil bu. Yani yine izleyebilirsiniz. Kendini bir odaya hapsetmek demiş. Mesela haftada 7 gün var. Ben pazartesi başlardım. Cumartesiye kadar ders çalışırdım. Ne dışarı çıkardım ne bir şey yapardım. Dışarı çıkıyorsam da bir markete gider gelirdim. Bir şey yapmazdım yani. O yüzden bu çok kötü bir şey. Yani hep aynı kitapları görüyorsun. Hep bir ekrana bakıyorsun. Ders çalışıyorsun. Kaldığın yer aynı. Oda aynı. Bir balkona çıkıyorsun yani, başka bir şey yapmıyorsun. O yüzden bu çok kötü bir şey. Bunu yapmayın. Gidin arada bir akşam çıkın, gezin, arkadaşlarınıza buluşun. Sürekli yapmayın. 2-3 saatiniz, yani 3-4 saatinizi de vermeyin buna. Akşam mesela günde 8 saat, 7 saat ders çalışmışsınız. Hadi 10 saat ders çalışmışsınız. Yani bu 10 saat tabii ilerleyen zamanlarda olur. Şu an bir anda olmaz. Hatta ben de yapamıyorum. Ben 12 saat çalışıyordum. Şu an 8 saati bile çok zorluyorum. Gidin arkadaşlarınızla gezin yani. Atıyorum akşam 8'de bitti dersiniz değil mi? Çıkın 8'de 8.30'da 10.30 11'e kadar, ya o size bağlı bir şey. Gezin. Çıkın bir hava alın ki bu ilk başlarda da olacak değil. İlla ilk başlarda yapıyorum sonra kendimi eve kısıtlayayım diye bir şey de yok. Sürekli yapın bunu. Ha, sınavdan bir ay önceye kadar yapmayın da tabii. <laughs> Yani sınava bir ay kala bunları yapmayın da. Çıkın gezin. İkinciye gelecek olursak. Spor, diyet yapmamak. Mesela ben bir yılda 20 kilo aldım. Yani şu an 10 kilosunu verdim. Hatta son bir videoya bakacak olursanız <laughs> biraz fark etmişsinizdir belki. Spor yapmıyordum. Diyet yapmıyordum. Önüme ne gelirse yiyordum. Yedikçe daha da yiyesim geliyordu. İştahım zaten açılmıştı. Strese giriyorsun, ders çalışıyorsun, sınava az bir zaman kalmış. Daha çok strese girdiğin için daha çok yemek yiyorsun.
Zaten spor, hareket hiçbir şey yok hayatında. 10 saat bu masada oturuyorsun. Bunu asla yapmıyoruz. Gerekirse bir spor salonuna yazılıyorsun. Tamam mı? Sen bak görüyorum seni, ben yapamam diyorsun ama gerekirse gidiyorsun bir spor salonuna yazılıyorsun. Diyetini yapıyorsun kilon varsa. Mesela benim gibi kilom varsa, ben şu an 95 kilo falanım. Gidiyorsun, diyetini yapıyorsun, sporunu yapıyorsun. Ondan sonra sağlıklı bir şekilde beslenmeni yapıyorsun. Ve böyle olunca da insanın şey de oluyor, nasıl desem sana. Daha çok zihnin açık oluyor. Mesela gelen bilgileri daha çabuk alabiliyorsun. Öyle de bir şey var. Üçüncüsü, hobi edineceksin. Kesinlikle hobi edineceksin. Benim hayatım yoktu. Benim tek hobim bu YouTube'du geçen yıl. Ben sadece oturdum, ders çalıştım. Başka ne yaptım? Haftada bir gün çıkıyordum. Onda da arkadaşlarla buluşuyorduk. Bir yere gidiyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Yani o da iyi geliyordu bana ama bir hobin olacak. Mesela gitar çalarsın, ne bileyim spor dedim mesela, illa bu fitness olacak diye bir şey yok. Futbola gidersin, basketbola gidersin. Mesela futbol kurslarına gidersin, basketbol kurslarına gidersin. Kendinizi eğlendirecek bir şeyler bulun. Ben şu an bir şeyleri bulmaya çalışıyorum. Şu an tam edinemedim ama bulacağım. O hobiyi de bulacağım. Hiçbir sıkıntı yok. Dördüncüsü, mükemmelliyetçi olmak. Asla mükemmelliyetçi olmuyoruz. Benim AYT'm bu yüzden geç kaldı. Asla mükemmelliyetçi olmuyoruz. Mesela atıyorum sana TYT matematikten kaç net yapıyorsun? 15 net yapıyorsun diyelim veya 10 net yapıyorsun diyelim. Ama AYT matematikte geçiyor. Başlamamışsın, zaman geçiyor. Mesela sen arkadaşım nereye kadar geldin? İlk 12 konu bitti mi? Bitti. Tamam. AYT'ye başlıyorsun. AYT matematiği. Seni tutan hiçbir şey yok. Sen diyorsun ki TYT netim 40'ta 45'te kaldı, 50'de kaldı. Daha da artsın, ondan sonra AYT'ye başlarız. Ben bunu geçen yıl yaptım. Olmuyor. Hiç öyle bakma. Olmuyor yani. TYT'ye hiçbir zaman halledemez. TYT konular biter. Geri dönersin, tekrar başlarsın. Bakın benden iyi rehberlik hocası yok şu an. Neden yok? Ben 3 yıl bu senaryonun içindeydim. Hangi hoca 3 yıl ardı ardına geçirmiş şu an? Ben bizzat içindeyim şu an bunların. Yani birini dinliyorsanız sizi ulan ne diyor bu da diyebilirsiniz. Benim için de diyebilirsiniz ama ben 3 yıl bu senaryonun içindeyim şu an. Benden iyi hoca yok şu an, öyle diyeyim. Ben kendime de mesela bak ben hala dershaneye gitmiyorum. Hala herhangi bir yerden koçluk almıyorum. Neden? Kendini en iyi kendin bilirsin. En iyi kendini kendin bilirsin. O yüzden öyle biliyoruz bir şeyleri. Dördüncüsü mükemmeliyetçi olmak. Ondan bahsetmiştim herhalde. Şu an hafıza gitti geldi ama işte mükemmelliyetçi olmuyorsunuz arkadaşlar. AYT'ye geç başlarım. Aman şu bitsin. Aman ben bunu böyle yapayım. Şu kadar nete geleyim ondan sonra. Hayır. Öyle bir dünya yok. Hiçbir zaman mükemmelliyetçi olmayacaksın. Beşincisi ertelemek.
Hem plana programa göre yapabilirsin. Mesela nasıl erteleyebilirsin? Atıyorum sen kendine bir tane plan program yaptın günün bitecekleri. Ufak bir şey kaldı. Tamam, orada ufacık bir şey kaldı. Dedin ki ya buna da yarın yaparım, açayım bir bölüm dizi izleyeyim dedin. Dizi izlenecek bu arada. Çok seviyorsanız izlenecek. O hiçbir sıkıntı yapmaz size. Akşamları dersiniz bittikten sonra. Vicdanınız rahatsa eğer, ben bugün bunu bunu yaptım. Benim vicdanım rahat, ben üstüme düşen görevi yaptım diyorsanız isterseniz Fizan'a gidin, isterseniz 20 bölüm dizi izleyin. Hiçbir size zararı yok. Bu açısının tam tersi size faydalı bir şeydir bu. Ama vicdanınız rahatsa, programınızı yaptıysanız, akşamlardan bahsediyorum özellikle. Ertelemeyeceksin. O günün planı programı neyse harfi harfine onu yapacaksın. Bir askeri düzende gibi düşün ya kendini. 10 ay kalmış burada. Neyin tatavasını yapıyorsun sen? He? Neyin gençliğini yaşama derdindesin? 10 ayın kalmış. 10 ay boyunca asker nizamiyesinde ders çalışacaksın. Neden? Ne istiyorsun peki? Bu hayattan ne olsun istiyorsun? Şimdi ben bir yere gideyim. Bir yerde çalışayım. Asgari ücretinde biraz üstünde para alayım. Kendimi geçindirip giderim ya ben diyorsan şu an bu videoyu da kapat git yani, hiç şey yok. Bir hayalleri, hedefleri olan insanlarla yola çıktım ben. Benim ilk başta 3 tane takipçim vardı. O üçünün de hedefi, hayali vardı. En başından bahsediyorum. Ve şu an yorum yapanların çoğu yani troll olmayanların çoğu gerçekten hedefleri, hayalleri olan insanlar. Lütfen hedefiniz, hayaliniz olsun. Bakın benim yaşım büyük değil. Hatta belki izliyorsanız benden de yaşınız büyüktür. 21-22 yaşındasınızdır belki. Yani belki 30 yaşındasınızdır. Olabilir mi? Olabilir. KPSS'ye hazırlanıyorsundur belki. Olabilir. Ama ben 19 yaşındayım. İnsanı yaşı değil, yaşadıkları geliştirir, olgunlaştırır. Mesela ben ders konusunda kendime güveniyorum şu an. Neden? 3 yıllık bir tecrübem var benim burada. En kral rehberlik hocasını getir bana, ben ondan da iyiyimdir. Kendi gözümde. Neden? Kendimin en iyi rehber hocası benim çünkü. Kendimi en iyi tanıyan benim. Kimseden rehberlik almama gerek yok benim bu konuda. O yüzden tıkırında tertemiz bir şekilde ilerleyeceğiz. Aşağıda mail adresimle Instagram adresim olacak. Instagram'dan sohbet edebiliriz, konuşabiliriz. Bir sorunuz varsa yazabilirsiniz. Aynı şekilde mail de atabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Başka diyeceklerim bu kadar. Videolar devam edecek. Yine sene boyu beraberiz. Hedefiniz, hayaliniz varsa beraberiz. Eğer bu yola gerçekten çıkmaya cesaretiniz varsa beraberiz. Bu bilekleriniz ağrımaya göze alıyorsanız beraberiz. Kilo alacaksınız spor yapmazsanız bakın. <laughs> Kilo almaya göze alıyorsanız beraberiz. 10 aylık bir serüvenim var. 10 aylık bir süreç var şu an. Devam edeceğiz. Yılmayacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.